Zirve Kuşçuluk kanalından herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Kendi çatıma geldim. Kelebekleri saldım. Birkaç işte gargayı saldım derken şurada ilerideki büyük damda kaçak vardı. Kuşları gösterdim, buraya geldi. Büyük ihtimal kelebek. Bakalım. Hı? Evet arkadaşlar. Maşallah. Çok güzel bir kelebek. Çok güzel bir kırmızı kaplan arkadaşlar. Çıktım, kuşları ayıklıyordum. Oraya konduğunu gördüm. Şu büyük dama konduğunu gördüm. Kuşları gösterdim, geldi. Kanadı yarım. Eyvah eyvah eyvah, sakın. Sakın sakın ha. Durmayacak. Evet, biraz sakinleş. Yalnızım. Video çekiyorum şu anda. Biraz zor olacak ama. Döneklerin olduğu kümesi salmam lazım. <clears throat> Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Çok güzelsin be. Maşallah. Kanadı da ufacık. Seni böyle nasıl saldılar? Utku, tam zamanında aradım be kardeşim. Tam zamanında aradın. Tam zamanında aradım. Arkadaşlar telefonu sessize almadım. Kuş anlık geldi diye. Utku da tam zamanında aradı. Hadi bismillah.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde göstereyim. Kümes ziyaretine gitmiştim. Birkaç saattir oradaydım. En son Utku abicim yapma be. Evet arkadaşlar. Şurada damın ucunda da şöyle göstereyim. Bir dönek var. Atom bir döneğe benziyor. Geldiğimde oradaydı. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şurada şu gösterdiğim açık çatıda yani çok fazla sayıda yabozlar var. Bir yaşlı amca orada onları besliyor. İnanılmaz derecede oraya kendiliğinden kaçak geliyor. Gelen bu kaçaklar da böyle etrafa böyle bu şekilde konuyor. Kuşları saldığım zaman geliyor buraya. Zamansız geldi bu kaçak. O yüzden acilen açtım. Arkadan arayan da sürekli Utku. Bakayım şimdi Utku'yu bir arayayım. Şu döneyi de bekleyeceğim arkadaşlar. Gelirse tekrardan video alacağım. Biraz bekleyeyim. Gelmezse zaten kuşları doyuracağım. Daha bakayım. Şöyle. Yapalım da. Kuş sanki gelecek. Videoda biraz bekleyeyim. Şunu şuraya atalım. Bunu buraya atalım. Evet. Dönek hareketlenmeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle biraz kuş gösterelim şuna.
Gel. Orada ekmekler falan olduğu için sığırcıklar konuyor. Arkadaşlar kuşların hepsini de salmadım. Normalde hepsini salardım. Gerçi saat de geç oldu aslında. Hem salayım. Siz de kuşların hepsini görmüş olursunuz. Hepsini bir arada salmak istemediğim için birkaçını salmıştım. Geç, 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 geç. Kusura bakmayın. Ameliyatlı olduğum için eğilemiyorum. Çok fazla bir iyi kalitede görüntü alamayabilirim. Kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Video istedikleri için çektim. Yoksa normalde daha sonraki zamanlarda video çekmeyi düşünüyordum. Hani biraz daha iyi olayım açısından. Bugün de böyle ayaklanıp fırsat bulunca çekmek istedim. Arkadaşlar bu bizim kuşların bir kısmı, yani görünen kısmı. Daha çok fazla da var. Gördünüz zaten bir önceki izleyeceğiniz videoda, yani izlediğiniz videoda zaten Medet abinin orada da görmüş olduğunuzu umuyorum. Orada da yani 3 tane kuş yakaladım. Ve 2 tane de mi, yanlış olmasın, 3 tane, 2-3 tanesini de yerde fark edemedim. O şekilde kalktılar. Buraya geldim. Birkaç işte kelebeği, şimdi dönekleri ben aşağı indirdiğim için bu birkaç deneme dönekler var. Zaten onları da geçen Hakan abinin videosunda da salmıştım. Çok fazla randımanlı kuşlar değil arkadaşlar. Yani o deneme kuşları olduğu için sadece hani maksat çatıya çıkma sebebim olsun diye. Bu kelebekler benim arkadaşımın, yani çocukluk arkadaşımın, ortağımın. Bu kümesi ona verdik, o besliyor. O kelebek beslemek istedi.
Arkadaşlar yakın zamanda bu kelebeklerin de size videosunu da yaparım. Uçum videosunu. Yani hepsi denenmiş, hepsi izlenmiş, havada alınarak yani görülerek alındı bu kuşlar. Yani hepsi üst düzey dönen kelebekler. Yani biz öyle renge, işte kostümüne falan takılmıyoruz. Biz performans kuşu olarak baktığımız için, beslediğimiz için dönüş üzerine kuş seviyoruz. Yani ben dönek besliyorum. Arkadaş kelebek besliyor. Çok önceden buraya benim yapma sebebim, yani buraya kuş koyma sebebim farklıydı. Daha sonrasında yani artık zevke, hobiye amaçlı çevirdik. İlk kümesimiz şu ortadaki kümesti. Burada kargalar vardı. Kaçak için şey yapıyorduk. Ya kaçakçılık başka bir boyut arkadaşlar. Yani ben yapmıyorum, ben kaçakçılık sevmiyorum, yapmıyorum, etmiyorum diyen adam yalan söyler. Yani kuşçuluk da her zaman oluyor yani. Kaçakçılık olmazsa olmazımız yani. Kepçemiz burada duruyor. Zoraki şartlarda mecbur kalırsak kullanıyoruz. Bizim burası zaten bu şekilde kiremitliydi. Utku Kaçak Peşinde kanalından zaten çok eski takip eden arkadaşlarımız bilirler. Buralarda hep kiremitler falan vardı. Zamanım olmuyor arkadaşlar, dediğim gibi yani fırsat buldukça bir yeri kaldırıp bir yeri yapmaya çalışıyorum. Burayı son zamanda yaptım. Burayı da böyle bu şekilde göstereyim. Burayı da böyle bu şekilde göstereyim. Böyle. Yerimiz de böyle arkadaşlar. Döneyi bekliyoruz. Dönek orada. Yem saatiniz geldi tabi, acıktınız değil mi? Doyuracağım sizi, bekleyin. Hadi dönek. Gel oradan. Bayağı acıkmışlar ya.
Evet baba, sen de mi acıktın? He oğlum. Sen de mi acıktın? Gel. Hakan abinin oradan saldığımız şekeri kelebek arkadaşlar. O gün gelenlerin arasından şu kuş direkt gelmiş. Bakayım size onları da göstereyim. Şu aradaki siyah beyaz kelebek dediğimiz o arkadaşımız geri gelmiş. Ondan sonra bir tane daha vardı. Bir arkadaşımız daha vardı. O da geri gelmiş. Onu göremedim. Heh. Şu aradaki mavi beyaz garga. O geri gelmiş. Dönek ayaklandı. Şöyle yakınlaştırıp size göstereyim arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım. Hadi gel. Gel artık gel. Hava kararıyor. İnşallah. Ah, kaçak geldi.
Evet arkadaşlar, şurada bir kaplan bir şey var ama gidiyor. Heh, dönek kalk. Dönek kalkmış. Hop geldi. Geldi. Geldi arkadaşlar. Oh. Bu arkadaş biraz bizi bekletti. İnşallah sizler de sıkılmadan bizi bekleyip izlemişsinizdir. Vallahi arkadaşlar bu işlerde, şimdi bu video çekme olaylarında yeni olduğum için tekrardan duraklatıp başlatacağım edeceğim falan o şeylere girmemek açısından sizi beklettim. Kusurumuza bakmayın yani, hakkınızı helal edin. Evet. Biraz sanki böyle pusuk duruyor ama. Hadi bakalım gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Hadi, hadi. Gel, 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 gel. Gel, hadi. Gel. Ben şu tarafa geçeyim. Hadi bakalım, gel. Hadi. Hadi. Pal atom. Hadi. Hadi gel kızım, gel.
Arkadaşlar çok kuş var. Salmakla iyi etmedik sanki. Şu kuşları. Kuş hazır arkaya gitmişken kuşların bir kısmını kapatayım. Bir kısmını kapatsak ne olur ki? Yavru bir atom. Gel, gel, gel kızım, gel, gel, gel. Hadi atla yere. Hadi atla. Gel. Hadi. Hadi. Arkadaşlar ben şimdiye kadar çoktan yakalamıştım onu. Tek olduğum için aynı zamanda video çekiyorum. O sebepten dolayı yakınlaşamıyorum. Ama sizi de bu kadar fazla bekletmek istemiyorum. Arkalayacağım arkadaşlar onu. Artık giderse de yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videoyu şöyle yapalım. Ben bir videoyu kapatayım. Kuşu yakaladıktan sonra evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Kuşumuzu yakaladık. Döneyi yakaladık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde.
Şöyle bir Atam Galaca. Ne bakacağız. Arkadaşın ayağında numaraları var. Yani markası var. Bakacağız. Eğer tanıdık birininse arayıp teslim edeceğiz. Kelebekte marka falan yok. Kuşlarımızı döneklerin yemini döktük. Buraya karışmış olan şu, bu arkadaşımız karışmış. Şu arkadaşımız karışmış. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Gargaları kapattım. Kelebekler şu anda salık. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.